Sevgili yüzme severler, bu güzel havuzdan herkese merhabalar. Bugün size yüzmenize çok faydasını dokunacağını düşündüğüm kol tekniğinizle ilgili üç tane kritik noktadan bahsedeceğim. Bu video boyunca sadece kolumuzla ilgili konulara odaklanacağız. Onun için diğer konularla ilgili bilgi almak isterseniz kanaldaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Birçok nefes alma, ayak vuruşları, verimli kulaç çekişleri ilgili kanalda videomuz bulunuyor. Şimdi ben bugün buradaki bu güzel havuzun içerisinde size yüzerek göstermeyeceğim ama kolumuzun pozisyonu ile ilgili olarak çok net anlayabileceğiniz şekilde bazı detayları göstereceğim. Havuzun içerisinde sanki yüzüyormuşum gibi sürekli yürüyeceğim ama size kolunuzun pozisyonuyla ilgili yüzmenizi nasıl daha verimli hale getirebilecek kritik noktalardan bahsedeceğiz. Aslında burada odaklanmamız gereken şu: kolumuzun hem dikeyde hem yatayda iki tane önemli pozisyonu var ve ben yeni yüzmeye başlayanlarda fark ettiğim bazı hatalar var. Bunlara isterseniz gelin kolumuzun önce yataydaki pozisyonuyla başlayalım. Hadi ben havuzun içerisinde yürümeye başlıyorum. Orada suyun nasıl koluma direnç uyguladığını veya suyla beraber nasıl ahenk içerisinde yüzdüğümü çok yakından görebileceksiniz. Yüzerken tabii ki de suyun direncinden kaçmak istediğimiz için akış yönünde sürekli suyla ahenk içerisinde olmayı istiyoruz. Dolayısıyla suyun içerisindeki akışımızı kesecek vücut pozisyonlarımızı istemiyoruz. Buna omuzlarımız, kollarımız, ayaklarımız dahil olmak üzere. Aslında çok basitçe genelde yüzmeye yeni başlayanlarda veya ilerletmek isteyen yüzme severlerde gözlemlediğim şu. Özellikle kulaçlarınızı atış pozisyonlarınızda kulacınızı kafanızın önüne doğru soktuktan sonra suya karşı şöyle direnç uygulayacak şekilde şöyle bir pozisyon alıyorsunuz. Hatta şimdi benim kendi bakış açımdan göstereceğim size. Çok daha iyi anlayacaksınız bunu. Kulaçlarımızı istediğimiz aslında şu. İleriye doğru attığımızda yaklaşık omuz genişliğimizde bu kolumuzun suyun akışıyla beraber bu şekilde ahenk içerisinde olması. Ama bazı gözlemlerimizde şunu görüyoruz. Bu kol önünüze sokuyorsunuz ve suyun akış yönünde, daha doğrusu sizin ilerlemeniz yönünde bir direnç oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla bizim istediğimiz iki kolunuzu da omuz genişliğinde ileriye uzatacak şekilde ve aktığınız yönde, bakın şimdi ben size bir yüzme simülasyonu yapıyorum havuzun içerisinde yürüyerek. Bakın suyun içerisinde kolum ileriye doğru dimdik uzanıyor. Diğer kolum bu sırada çekiş işi yapıyor ve ayaklarım vuruş yapıyor tabii ki de. Diye. Birazcık da diğer elimle yapayım yine diğer pozisyona doğru. Bu neydi? Yataydaki kol pozisyonumuzu düzeltmeydi. İleriye kulacımı uzattım. Omuz genişliğimde kolum duruyor. Bakın şimdi suyun içerisinde nasıl güzel bir şekilde süzülüyorum. Ama bunu bakın bu pozisyona aldığınız zaman su nasıl direnç uygulamaya başlıyor. Dolayısıyla burada önemli olan kulaçlarımızın yatay pozisyonu çok kritik. Ne yapıyoruz? Omuz genişliğinde iki yana açık ve ileriye uzanacak şekilde yatay pozisyonumuzu düzeltiyoruz. Kafamızın önünüzün önüne bu şekilde kulaçlarımızı sokmuyoruz.
Daha ileriye suyla ahenk içerisinde akacak şekilde bir pozisyona sahip olacağız. Peki gelin şimdi de o zaman ikinci kritik nokta kolumuzun dikey pozisyonundan bahsedelim. Dikey pozisyondan kastımız şu. Kulacımızı ileriye attıktan sonra diğer kulacımız çekiş işlemine devam ederken bu kulacın, yani bekleyen kulacımızın su yüzeyine yakın bir pozisyonda kalmasını istiyoruz. Bu da doğru bir pozisyon oluyor dikey, dikey aşamada. Eğer ki kulacınızı atar atmaz buradan aşağıya doğru kulacı gömerseniz olacaklar şunlar. Hem çekmeniz gereken suyu kaçırmış oluyorsunuz, hem de yine bir suyun size karşı uyguladığı aksi yönde dirence maruz kalıyorsunuz. Şimdi bunu kamerayı içeri sokarak da göstereceğim. Zaten anlayacaksınız bunu da. Çok daha net anlayacaksınız. Hafif ben suda yürümeye başlıyorum. Kolumu içeriye soktum. Eğer ki bunu aşağı doğru bastırırsam bu sefer bakın su bana burada kolumun üst yüzeyine direnç uygulamaya başlayacak. Dolayısıyla da yüzme verimimiz düşmeye başlayacak. Hadi gelin şimdi şu üçüncü kritik noktadan bahsedelim. Suyu ileride yakaladık ve geriye ittirmemiz lazım ki vücudumuzu öne doğru ittirebilelim. Birçok yüzücüde gözlemlediğim şu. Yakalama fazından sonra suyu geriye ittirirken kolumuzu çok erken dışarıya çıkartıp tekrar bir kulaç fazına başlıyorsunuz. Bunlar nelere sebep oluyor? Bir kere bir, aslında burada ittirmeniz gereken bir su var. Bir kere bunu kaçırmış oluyorsunuz. Yani bu şu hareket çok önemli bakın. Bu hareket gerçekten önemli ki kolunuzu, yani suyu geri ittirirseniz vücudunuz zaten ileriye doğru hamle yapacak. Çok basit bir mantıkta. Birincisi bu. İkincisi, eğer ki bu sürekli bu kulaç fazını erken bitirip ileri attığınız zaman kulaç sayınız da yükselmiş oluyor. Yani aslında tamamlamanız gereken bir iş var. Bakın yak ileride uzandık, suyu yakaladık, geriye doğru ittiriyorum. Bunu birazcık hatalı versiyonunu gösterelim. İleri uzandık, çektim. Daha iş bitmedi ama erken çıkartıp tekrar soktuğum zaman bir işi yarıda bırakmış oluyorsunuz. Dolayısıyla da hem kulaç sayınız artıyor. Bu mesafeyi örnek veriyorum. Burası on metrelik bir mesafeyi normalde beş kulaç yüzebilecekken bunu beş kulaçtan daha fazla kulaç sayısında yüzüyorsunuz ve daha fazla yoruluyorsunuz. O halde bugünkü üç kol pozisyonumuzu tekrar toparlamak gerekirse ne yapıyorduk? Önce yatay pozisyonda, yani kulacımızın öndeki pozisyonu omuz genişliğinde olmalı. Kesinlikle suya direnç uygulayacak şekilde bu pozisyonlarda kalmıyoruz. Dikey pozisyonumuz, kulacı içeri attıktan sonra atar atmaz dalmıyor. Öteki kulacımız daha çekiş işlemini yaparken bu kulacımız ileride böyle ok gibi su hizasına yakın bir şekilde bekliyor. Aşağıya dalmıyor. Üçüncü noktada neydi? Suyu ileride yakalayıp geri ittirirken bu kolumuzu erken çıkartmıyoruz. Hatta burada bir bonus ipucu vereyim size. Kolunuzun erken çıkmadığını kendinize kontrol edebilmek için baş parmağınızın kalçanızın en uzak noktasına değip çıktığını birazcık kafanızda canlandırır ve hissederseniz yüzme sırasında bunu da otomatik bir şekilde kontrol etmiş olursunuz. Bugünlük videomuzdan bu kadar dostlar. Kanaldaki diğer yüzme videolarını takip edip onlarla birlikte yüzmenizi geliştirebilirsiniz. Hepinize sevgiler.